Değerli Konuşan Ordu T V izleyenleri, hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi dört yerel seçimlere çok az bir süre kaldı, sayılı bir gün kaldı. Bizler de Konuşan Ordu T V olarak seçimi yakından takip ediyoruz, vatandaşa sorularımızı yöneltiyoruz. Bugün Yeni Mahalledeyiz ve vatandaşa Büyükşehir için adaylarını soracağız. Bakalım vatandaşımızın Büyükşehir için adayı kimmiş?
Ben siyasi olaraktan hiçbir şey bilmiyorum.
Yok yani bir kararınız?
Yok.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Abim sana döneyim hemen.
Aynı, aynı yani.
Sen de aynı şekil.
Evet.
Abim sen? Var mı senin desteklediğin biri?
Hiçbirini desteklemiyorum.
Boş mu atacaksın?
Gerekirse hiç kullanmayacağım.
Evet, seçim için sizin de yanınıza geldim. Ee, Büyükşehir için kimi destekliyorsunuz? Var mı bir adayınız?
Vallahi bu bende kalsa.
Açıklamak istemiyorsunuz.
Açıklamak istemiyorum.
Saygı duyarım, teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler. Büyükşehir için kimi destekliyorsun? Var mı aklında bir isim?
Vallahi aklıma bir isim olsun, iki isim birisi adım işte.
Sen karar vermedin mi daha?
Vermedim.
Tamam, kararsızsın o zaman. Teşekkür ediyorum abi. Ee, Büyükşehir için var mı desteklediğiniz bir isim?
Şu anda yok, kararsızım.
Karar vermediniz.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Hanımefendi merhabalar, iyi günler. Ee, Büyükşehir için bir adayınız var mıydı aklınızda?
Hilmi, Hilmi Güler.
Hilmi Güler.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Büyükşehir için seçimlerde desteklediğiniz bir isim var mı?
Hayır, yok.
Teşekkür ederim. Abilerim merhabalar, afiyet olsun.
Buyur canım benim.
Seçimde Büyükşehir için desteklediğiniz bir aday, bir isim var mıydı?
Hiçbirini desteklemiyorum.
Ben de desteklemiyorum. Karar vermediniz mi?
He? Kararsızım.
Kararsız.
Şu anda kararsızım.
Ben oyumu kişilere değil, Sayın Cumhurbaşkanı'na veriyorum.
Evet.
Yani AK Parti'den Hilmi Güler'e.
Evet, ben evet. de verirsem reis için vereceğim. Evet. Reis olmazsa bu ülke Irak, Suriye gibi olduydu. O yüzden re- ben reisi tanıyorum. Başkasını tanımam. Hilmi Güler kazansın, ne yapalım? Yapacak.
Teşekkür ediyorum abi, afiyet olsun. Beyefendi merhabalar.
Merhabalar.
Seçimlerde Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim var mıydı?
Var.
Öğrenebilir miyiz?
O da bende kalsın.
<laughs> Peki, teşekkür ederim. Abim, seçimlerde Büyükşehir için desteklediğin bir isim var mı?
Hilmi Güler.
Mehmet Hilmi Güler.
Evet.
Teşekkür ediyorum abi, hayırlı günler. Eyvallah abi. Seçimlerde Büyükşehir için desteklediğiniz bir aday var mıydı?
Vallahi büyük içi seçim için şu anda karar vermedik ama Kararsızız.
kararsızsınız.
Ee, seçim zamanı inşallah hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum, iyi günler. Büyükşehir'de seçim için desteklediğiniz bir isim var mıydı?
Şu an öyle bir şey düşünmüyorum yani.
Kararsız mısınız?
Kararsız.
Teşekkür ederim. Büyükşehir seçimlerinde var mı bir adayın Büyükşehir için?
Adayımız var.
İsim öğrenebilir miyim?
Hilmi Güler. O da gençlere özellikle pist yapacağı için yanına gittik, konuştuk, anlaştık. Eğer bizim vaat ettiğimiz şeyleri bize karşılıklı verirse Ordu'nun bütün hani bu araba camiası olarak hepsimiz Hilmi Güler'den yanayız. Ama eğer yapmazsa Hiç kimse oy atmaz.
Teşekkür ediyorum. Seçimlerde Büyükşehir için kimi destekliyorsunuz?
Enver Yılmaz.
Teşekkür ediyorum.
Enver Yılmaz tabii ki.
Teşekkür ediyorum. Büyükşehir'de desteklediğin isim kim? Seçimlerde Büyükşehir için.
Enver Yılmaz.
Teşekkür ediyorum. Amcam merhabalar. Dolmuş gelmeden bir sorumu sorayım ben sana. Büyükşehir için desteklediğin bir isim var mıydı?
Yok.
Kararsız mısınız?
Kararsız.
Teşekkür ediyorum, iyi günler. Abim merhabalar, iyi günler. Bir sorum olacaktı sizlere. Seçimde Büyükşehir için adayınız var mıydı?
Adayımız belli zaten.
İsim öğrenebilir miyim?
Hilmi Güler.
Teşekkür ediyorum. İyi günler, nasılsın?
İyi ki yavrum, nasıl var?
Şey soruyoruz, Büyükşehir'de var mı desteklediğin bir isim?
Vallahi sen ne diyeyim ben şimdi?
Kararsız mısın? Daha karar vermedin mi?
Vermedim daha.
Teşekkür ediyorum, iyi günler. Günler. Seçimlerde Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim var mıydı?
Desteklediğim bir isim şu anda yok Büyükşehir'de.
Kararsız mısınız?
Kararsızım.
Tamam, teşekkür ediyorum. Beyefendiye soralım. Sizin var mıydı?
Benim destekleyeceğim kimse yok. Adam yok.
Hiç. Ne kararsızsınız, ne şey?
yok, hiç, Hiç oy kullanmayacağım.
Teşekkür ediyorum. Büyükşehir için desteklediğiniz bir aday var mıydı seçimlerde?
Var şu anda Enver Yılmaz.
Enver Yılmaz.
Evet.
Abim sizin?
Tabii ki Enver Yılmaz başkanımız.
Enver Yılmaz.
Enver Yılmaz.
Üç etti.
Aynen.
Enver Yılmaz.
Aynen
Dört tane Enver Yılmaz. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Şeyi soruyoruz. Seçimlerde Büyükşehir için desteklediğiniz bir aday, bir isim var mıydı?
Şu an yok.
Kararsız mısınız?
Evet, kararsız.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Kolay gelsin.
Nasılsınız? İyi günler.
İyi günler.
Ee, anket çalışmamız var da seçimlerde Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim var mıydı?
Şu an yok.
Kararsız mısınız?
Evet.
Tamam.
Aynen öyle.
Siz de Teşekkür ediyorum.
Kararsızız.
İyi günler. Seçimlerde Büyükşehir için bir adayım var mıydı?
Tabii ki var abi. Ben e, sonuna kadar Enver Yılmaz'ı destekliyorum. Hani baktığımız zaman ekonomi hani açısından yönetebilecek bir insanlar, yani şu anda Hilmi Güler başkanımız var. Tabii ki onu da seviyoruz. Çok güzel işler yaptı ama bir belirli yerden sonra daha iyisi gelmek zorunda. Bunları hep böyle yapmak zorundayız. Şimdi biz yani kendimizi hangi insan geliştirebilirse onun peşinden gitmek zorundayız. Bunun partiyle bir alakası da yok. Her zaman şahıs açısından ben konuşuyorum ve Enver Yılmaz'ı destekliyorum abi.
Peki, teşekkür ediyorum. Eyvallah. Aleyküm, afiyet olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Abi şeyi soruyoruz. Seçim zamanı seçimlerde Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim var mıydı?
Ya şu anda karar veremedik ki daha.
Siz kararsızsınız diyelim. Beyefendi siz var mıydı bir isim?
Şu anda belli değil. Daha biz de kararsızız.
Siz de kararsız.
Evet evet. Hı.
Peki, teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Merhabalar, iyi günler. Nasılsınız?
İyi günler.
Şeyi soruyoruz. Seçimlerde desteklediğiniz bir isim var mıydı Büyükşehir için?
Vallahi C H P'den başkasına oy vermem.
Zekai Sana yani.
Ha?
Zekai Sana yani.
Yani.
Teşekkür ediyorum, iyi günler. Selamünaleyküm, hayırlı günler. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz çok şükür. Şeyi soruyoruz abi. Seçimlerde Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim var mıydı?
Benim mi?
Evet.
Bu arada ben şimdi nasıl söyleyeyim sana şimdi burada? Bu yayınlanacak bu ya. Ben sağ görüşlü insanım.
O zaman Hilmi Güler diyorum.
Tabii ki.
Teşekkür ediyorum abi, iyi günler.
Vallahi benim desteklediğim hiçbir isim yok.
Yok. Abim sizin?
Hayır, hiçbirisine vermiyorum.
Tamam, teşekkür ediyorum. Abim sizlere döneyim hemen.
Bir karar vermedim şu anda.
Kararsızsınız.
Kararsızım.
Tamamdır.
Günü geldiğinde bakacağız nasip olursa.
Kararsız mısınız?
Kararsızım şu anda.
Peki, teşekkür ediyorum, afiyet olsun. Abim, afiyet olsun, merhabalar. Seçimlerde Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim var mıydı? Kararsız mısınız?
Evet.
Teşekkür ediyorum, afiyet olsun. Seçimlerde Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim var mıydı?
Yok.
Kararsız mısınız?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Seçimde Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim var mıydı?
Şimdi bizim bu memlekette kim hizmet yapacaksa olsun. Benim için desteklediğim biri yok. İşte e, A, B önemli değil. Önemli olan hizmet. Buna kim talipse ben yaparım diyen bir abimiz, dostumuz, arkadaşımız varsa buyursun. Belediye burada. Biz de buradayız.
Teşekkür ediyorum abim. Afiyet olsun. Beyefendi sizlerin var mıydı?
Ben de daha aynı. Bakacağız inşallah. Önümüzde daha var seçime.
Şu an kararsız.
Kararsız.
Kararsızsınız. Tamam. Abim sizin var mıydı?
Tabii ki de Hilmi Güler.
Hilmi Güler. Teşekkür ediyorum. Abim merhabalar.
Merhaba.
Büyükşehir'de var mıydı desteklediğin bir isim?
Ben hiç kimseyi tanımıyorum ki.
AK Parti'den Mehmet Hilmi Güler var, İYİ Parti'den Enver Yılmaz, C H P'den Zekai Sana var.
İyi.
Hangisini destekliyorsun? Var mı? Hangisi gönlünde?
Şu anda hiçbirini desteklemiyorum.
Kararsız mısın?
Kararsızım.
Peki, teşekkür ediyorum. Abi kimi destekliyorsun? Var mı bir isim?
Yok, ben tanımıyorum kimseyi.
Tanımıyorsun.
Yok yok.
Teşekkür ediyorum, eyvallah. Seçimlerde Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim var mıydı efendim?
Yok, hiçbirini desteklemiyorum.
Kararsız mısınız?
Kararsızım ben.
Kararsızım. Abim sizin var mıydı?
Vallahi şu an yok ya. O gün O gün gelsin her şey belli olur.
Siz de mi kararsızsınız? Tamam. Teşekkür ediyorum, eyvallah, iyi günler. Eyvallah, iyi günler. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Büyükşehir'de desteklediğiniz bir isim var mıydı seçim zamanı?
Yok.
Kararsız mısınız şu an?
Kararsız.
Teşekkür ederim. Abim sen hemen baktın bana, geldim yanına. Sizin desteklediğiniz bir isim var mıydı Büyükşehir için?
Buna kadar AK Parti'ydi. Bundan sonra Enver Yılmaz.
Neden Enver Yılmaz?
Yeter daha.
Enver Yılmaz'ın geçmiş olduğu için.
Yeter. Geçmiş olduğu için.
Aynen. Geçmiş olduğu için adamın becer Aynı becerileri olduğu için.
Enver Yılmaz. Peki, teşekkür ediyorum, iyi günler. Ki muhabbetinizi bölüyorum ama.
Ama patronun büyüğü bu.
Büyükşehir'de var mıydı desteklediğiniz bir aday?
Ben kimseye oy atmayayım.
Oy atmıyorsun. Tamamdır. Abim senin var mıydı?
Ben Enver'i destekliyorum abi.
Teşekkür ediyorum. Sana da hiç kimseye oy toplamıyorum. Sadece soruyorum kimi destekliyorsun diye Büyükşehir'de.
Burada bu işe mi?
Evet.
Enver Yılmaz'ı Evet.
Enver Yılmaz'ı. Teşekkür ediyorum. Tamam. Uzaklaştık. Ben uzaktan sorayım sana.
Abi Abi ben hala Hilmi Güler'im diyorsun.
kimi destekliyorsun?
Bu bizim şeye bakmayayım ben. Öbür tarafa çalışayım ben. Bilmiyorum. Bilmiyorum ne yapacak.
Hilmi Güler diyorsun yani.
Hilmi Güler, evet.
Hilmi Güler.
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum abi. Sana sorayım abi.
E, ne Yok, hiç yok.
Var mı senin desteklediğin bir isim?
Yok.
Yok mu? Tamam. Abim senin var mıydı?
Ben Hilmi'ye giderim, Hilmi'ye giderim. Başka neye gidecek? Boş.
Teşekkür ediyorum abi. İyi günler. Hayırlı günler. Nasılsın?
İyiyim de şu an pek halsizim.
Ha, siz, sorum kısa zaten ya. Büyükşehir için desteklediğin bir isim var mıydı?
Desteklediğim Aşkın Tören.
O Altınordu. Biz Büyükşehir'i soruyoruz.
Büyükşehir'de Hilmi Güler.
Hilmi Güler. Neden Hilmi Güler?
Öyle.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Yapmaya gerek yok.
Eyvallah, kolay gelsin. Amcam selamünaleyküm. Afiyet olsun. Hayırlı günler. Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim var mıydı?
Büyük için şu an desteklediğimiz Enver Bey var. Belediye reisi mi?
Evet. Büyükşehir için.
Ya o da köylümüz ama bize hiçbir faydası dokunmadı köyümüze ya. Sayın şeyin.
Hilmi Güler'in mi?
Hilmi Bey'in ya.
O yüzden Enver Yılmaz mı diyorsunuz?
Bak çok dürüst adam, çevresi yiyor onu. Yanındakiler bitiriyor Enver'i. Onu şeyi.
Hilmi Güler.
Hilmi Güler'i. Onu din Enver diyorum.
O yüzden Enver Yılmaz.
He.
Peki teşekkür ediyorum. Abim hemen mikrofonumu sana uzatıyorum.
Hayırlısı kimse o gelsin adamın.
Senin desteklediğin biri yok galiba.
Yok, şu anda yok.
Karar vermedin.
Yok. Hayırlısı kimse o gelsin.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Büyükşehir için desteklediğin bir isim var mıydı?
Yok, ben hep bir vatandaşım yani.
Kullanmayacaksın mı oyu?
Bakalım bu zamana gelsin bakalım, daha şu bir ay var.
Şu an daha karar vermedin yani.
Daha vermedik. İnşallah, inşallah hayırlısı Allah'tan.
Teşekkür ediyorum. Abim senin var mıydı bir adayın?
Yok.
Sen de mi karar vermedin ya?
Ya hiç ben hiç düşünmüyorum ya böyle şeyler.
Sen oy kullanmayacaksın direkt.
Yok, ne yapacağım oy kullanıp da ne yapayım ki?
Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Büyükşehir için var mıydı desteklediğiniz bir isim?
Yok. Kafamda.
Teyzem sizin?
Hayır.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim, bir adayınız var mıydı sizin?
Şu anda düşünmüyorum.
Karar vermediniz daha.
Yok, düşünmüyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. İyi günler. Merhabalar. Var mıydı Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim? Şöyle uzatayım mikrofonu.
Büyükşehir için.
Evet.
Var.
Öğrenebilir miyiz?
He. Kimi destekleyelim?
Şu... Ben de sana soruyorum abi.
Ha, Enver Yılmaz'ı destekliyor.
Enver Yılmaz. Beyefendi sizin var.
Bana bir şey sor.
Tamam abim sizin.
Enver Yılmaz başkanım.
Enver Yılmaz. Teşekkür ediyorum. Geleyim abi. Aha bak kaydı hiç kesmiyorum. Hiç kesmiyorum. Selamun aleyküm, hayırlı günler.
Kimi destekliyorum bana?
Evet, Büyükşehir için kimi destekliyorsunuz? Şöyle sırayla başlayayım.
Abi, Enver Yılmaz.
sırayla geleyim. Enver Yılmaz. Abim sizin?
En kararsız.
Kararsız.
Biz Hilmi Güler diyoruz.
Hilmi Güler.
Ha. Hilmi Güler diyoruz.
Güler.
Ben burada oturmuyorum.
Tamam abi.
Enver Yılmaz.
Enver Yılmaz. Neden Enver Yılmaz, neden Hilmi Güler? Abi sen Hilmi Güler demiştin.
E ben ne diyeyim yani, böyle tercihim öyle ya.
Tamam. Abi neden Enver Yılmaz?
Enver'in bir dönem daha hakkı var. Yarım bıraktığı işlere tamamlaması için Enver Yılmaz diyor.
Tamam. Peki teşekkür ediyorum, afiyet olsun. Eyvallah. Değil mi? Abi unut. <laughs> Hakkını helal et abi. Var mı senin desteklediğin bir isim?
Hilmi'yi destekleyeyim kardeşim.
Neden Hilmi Güler?
Hükümet çalışması için daha iyi.
Tamam. Teşekkür ediyorum, kolay gelsin. Var mıydı Büyükşehir için desteklediğin bir isim?
Vallahi ben de kalsın ya.
Açıklamak istemiyorsun.
Ee, şeyde belli bak şeyde.
Gören göremiyorum. Hilmi Güler'in pankartı var. Tamam. Teşekkür ediyorum abi. Eyvallah. İyi günler. Var mıydı Büyükşehir için desteklediğiniz bir aday?
Evet var, Hilmi Güler.
Kim?
Hilmi Güler.
Neden Hilmi Güler?
Çünkü adam çalışıyor. Çalıştı yani. Yapmadığı şey yok.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Abim sizin var mıydı?
Aynen Hilmi Güler.
Hilmi Güler. Ee, biz basınız.
Basın.
Vallahi aa, abla bak ne yazıyor?
Ne yazıyor? Konuşan Ordu.
Ha, şuradan kameraya da bir söyle de bize bir takip etsinler, abone olsunlar kanala ücretsiz.
Ne diyeyim?
Konuşan Ordu T V'ye abone olun. Ücretsiz.
Konuşan Ordu T V'ye abone olun.
Ücretsiz.
Ücretsizmiş.
Tamam, teşekkür ederim.
Eski başkan hep e, radardan dolayı mesela çok insan ceza yediği için o yüzden ona çok oy vereceklerini düşünmüyorum. O yüzden hani yeni başkanı da zaten herkes, çoğu insan sevdiği için bir de yani yaptıklarından dolayı sonuçta sahili ben beş yıldır buradayım. Ee, iyi gördüm yani, iyi yaptı.
Çalışıyor çalışıyor.
O yüzden aynen çalışıyor, o konuda çalışıyor. O yüzden değişmem yani.
Tamam. Teşekkür ederiz, iyi günler. Baba, var mıydı Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim, bir aday?
Şu an için yok.
Kararsız mısınız?
Evet.
Peki teşekkür ediyorum. Ablam sizin?
Ben de kararsızım vallahi. İşim yok.
Var. Var mı Büyükşehir'de desteklediğin bir isim, bir aday?
Aday desteklemiyorum da başkan kim olursa olsun da şu sokaktaki sokak hayvanlarını iyi bir yere yerleştirsin. Pislikten geçemiyoruz, kokudan geçemiyoruz. Ayrıca daha ne diyeyim, kim kazanırsa kazansın da işi bilen gelsin.
Sizin bir adayınız yok yani.
Benim adayım kendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler. Abi, Büyükşehir için var mıydı desteklediğiniz bir aday, bir isim?
Ben e, Hilmi Güler'i destekliyorum.
Neden Hilmi Güler?
Ben e, geçmişte on sene muhtarlık yaptığımda e, Enver Yılmaz milletvekiliydi, Hilmi Güler bakanıydı.
İkisine de görev yaptım. İkisi de benim için iyi ama şu vardır Hilmi'yle Enver'i araya koysan Hilmi'nin ağırlığı daha çokça basar. Onun için gönlüm Hilmi'den yana.
Peki teşekkür ediyorum. Abim sizin var mıydı?
Hayır, ya, Hilmi Güler. Sormaya, evet, sormaya gerek yok. Bak, Cumhur İttifakı biz Türkiye milliyetçisi M H P'li bir insanız. Herkese görüşümüz, saygımız sonsuzdur. Yolumuz iziniz açık olsun. Allah kim hayırlısı onu kazandırsın. Hepsi de bizim ülke için, hepsi bizim çocuğumuz. Gönül ister cennete gitmeyi, günahlar komaz ama bizim gönlümüz böyle.
Abim senin var mıydı Büyükşehir için desteklediğin bir aday, bir isim?
Tabii ki Hilmi Güler'i destekliyoruz. O bizim adayımız. Ben Kabadüz İlçe Başkan Yardımcısıyım AK Parti'nin. Bütün gönlümüzle onu destekliyoruz. Hayırlısıyla halkımız da destekleyecek.
Peki teşekkür ediyorum abi.
Buradan da çok selamlar söylüyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk amcam. Var mıydı Büyükşehir için desteklediğin bir aday?
Desteklediğimiz aday var.
Öğrenebilir miyiz?
Hangi parti bu? Abi sizin...
Yok yok. Tarafsız biz basın.
He? Yok mu? Ha.
Büyükşehir'in Hilmi'ye mi vereceksin, Enver'e mi vereceksin?
Abi ben Hilmi'ye veriyorum kardeşim ya.
Neden Hilmi Güler?
Yok, neden mi? He, ya hiç Hilmi hem yaşlı hem de görevi yapar. Pusula iş olmaz. Şimdi ona, ona şimdi verelim ha. Ötekine verelim. Ötekinin ne var elinde? Kim yapacak? Büyükşehir Tayyip verecek. Her yardımı belediye yapacak. Nereden alacaklar yardımı? Oraya verirsek hep geri gideriz. Hilmi olsun, Tayyip'in şey olsun, Tayyip'e verirsek ileri gideriz. Bu kadar basit.
Büyükşehir için var mıydı desteklediğin bir isim, bir aday?
Büyükşehir için desteklediğim adam Hilmi Güler.
Neden Hilmi Güler?
Hilmi Güler sakin, efendi, çalışkan, e, hizmetkar, emektar.
Bu sebeplerden dolayı Hilmi Güler.
Evet, Hilmi Güler.
Peki teşekkür ediyorum abi, hayırlı günler. Var mıydı Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim?
Yok yok.
Kararsız mısınız?
Aynen öyle.
Peki teşekkür ediyorum. Amcam sizin var mıydı desteklediğiniz bir isim?
Var.
Öğrenebilir miyiz?
Zekai Bey.
C H P'nin adayı. Neden efendim?
Vallahi onu görüyor gözümüz. Kurtuluşunda.
Peki teşekkür ediyorum, hayırlı günler.
Vallahi ben de size teşekkür ederim.
Eyvallah. Ablam sizin var mıydı desteklediğiniz bir isim Büyükşehir için?
Olmaz mı? Aynen yavrum. Lazım yani artık.
Değişim olsun, değişim.
Değişim daha farklı.
Siz de mi Zekai Bey diyorsunuz?
Evet.
Peki teşekkür ediyorum. Desteklediğin bir isim var mıydı?
Vardı, o bende saklı kalsın.
Ha, açıklamak istemiyorum.
Yok.
Peki teşekkür ederim.
Başta olan kimse e, o alacak diyorum ben.
Yani Hilmi Güler şu an mevcut belediye başkanı. Hilmi Güler'i destekliyorsunuz diyebilir miyiz?
Evet.
Peki teşekkür ediyorum. İyi günler. Merhabalar. Büyükşehir için desteklediğiniz bir isim, bir aday var mıydı?
Bu bizim içimizde kalsın.
Açıklamak istemiyorsunuz.
Açıklamak istemiyorum.
Teşekkür ederim. Siz de mi aynı?
Aynen.
Peki, teşekkür ederim. İyi günler, afiyet olsun.
C H P'nin adayının kazanma şansı hiç yok. Rahmetli Halil Tekkaya gelseydi ona verirdim. Onun dışında benim oyum bilmiyorum, bir yere vereceğiz tabii ki de.
Şu an kararsız.
Şu an kararsızım. Karar vereceğim inşallah. Arkadaşlarım.
Teşekkür ediyorum. Abim hemen sana uzatayım, pardon.
Benim dört tane oyum var, Enver Yılmaz.
Neden Enver Yılmaz?
Öyle içim seveyim adamı, yalan vuracağım.
Peki. Abim sizin var mı?
Biz AK Parti'den bıktık artık. Kim gelirse gelsin AK Parti gelmesin.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler. Abi sizin var mıydı?
Benim AK Parti'ye var, başkası var.
Hilmi Güler o zaman.
Evet evet.
Neden Hilmi Güler?
Yani bir dostu var ondan beri yani. Yoksa...
Teşekkür ediyorum, iyi günler. Var mıydı Büyükşehir için desteklediğin bir aday, bir isim?
Yani şey yapmayayım. Söylemeyeyim şimdi.
Söylemek istemiyorsunuz. Peki, teşekkür ederim, iyi günler.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Kültür, Turizm ve Sanat Dairesi Başkanlığı olarak Ramazan ayı boyunca çocuklarımız için birbirinden güzel etkinlikler hazırladık. Yüz boyama, sosis balon, çocuk tiyatroları, jonglör, illüzyon, cambaz, köpük balon, bilim şov, eğlence atölyeleri, Karagöz ve Hacivat ile bu Ramazan'da başka yere söz vermeyin. Ramazan ayı boyunca her akşam iftar sonrası tüm çocuklarımızı Ordu Büyükşehir Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'na bekliyoruz. Ramazan ayı çocuklarla çok daha güzel.